Hadi gaz. Aycan. Al. Devam et. Ben orasını biraz eksim ondan öyle. Git geri.
Kanka altı oturuyor.
Salla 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 salla. Evet.
Yok yok. Sen
Yapıştır, bas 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 bas.
Kanka askıda kalıyor.
Biraz daha.
Askıda kaldı.
Böyle gelsin oğlum, böyle böyle biraz bırak.
Çok aşağı ama orası devrilirim.
Yok be, ortaya girecek zaten. Şu kenardan gel biraz.
Enseye kadar çamur oldu.
<laughs> Bak şimdi.
Bak biraz Bana bak bırak.
Geri git. Kanka.
Biraz geri buradan vurma bak böyle.
Kanka.
Geri geri geleyim, bağla bana. Öyle olacak galiba.
Sen bir daha git geri geri bakayım.
Ha gidiyor gidiyor, dur bakalım dur.
Şuradan gel bak, şuradan gel böyle.
Kanka. Kilidi al.
Kilitle alakası yok kanka.
Sen al.
Altı oturuyor.
Al. Gaz kesme, yapıştır.
Kanka çok çamur oturuyor, bildiğin gibi değil.
İşte gaz kesmemen lazım.
Adam yıkandı.
Bas.
Kanka oldum turşu.
At kendini bu tarafa.
Buradan gelsin be ya. Çıkamazsa buradan gelsin.
Olmaz. Olmaz. Buradan o çıkacak.
Çıkacak diyorsun yani.
Çıkacak.
Ya Allah.
Aa, vurmayacak. Ama burada köprü varmış ya.
Kalk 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 kalk. Ya Allah.
Al geri.
Al geri. Al geri.
Al geri.
Abi kapalı mı kontaklar?
Ver bir daha.
Hayır hayır hayır. Al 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 geri al.
Çok sağ ol.
Al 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 yürü.
Yürü yürü yürü.
Tam şurada altı oturuyor.
Yok çıkmıştı zaten.
Fakat var ya enseye kadar çamur oldu.
Hadi İlyas'a.
Yok geçti orasını.
Yapıştır.
Salla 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 salla. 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 Salla.
Olmaz, sen de geçeceksin.
Rezil oldum
Kanka geçmen lazım.
Kanka.
He?
Geçsene.
Ya ıslanacağım amına koyayım.
Yok be, ıslanmıyorsun çok.
Allah Allah ya.
Aa düştü. Turşu oldum.
Gitti enşeden. Evet Aycan Efendi geliyor Aycan. Aycan iyi. Ay Allah. Helal olsun Aycan. Al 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 al.
O tarafa, o tarafa.
Bir daha bak.
Sen de fena ıslandın ama ha.
Fena abi.
Çok ıslandım.
Gözümün içine kadar tut şunu be.
Tam çıkıyordun sen öyleyse.
Gözümün içine kadar çamur girdi.
Sen çıkıyordun burada, niye durdun ilk seferde?
Hayır gitmiyordu.
Yok çıkıyordun tam sen durdun.
<laughs> Kanka bak.
Bu ne be ya?
<laughs>
Ya dur çıkartayım şunu.
Bu neyin zararı? Bu değiştirin zararı.
Sağ sol yap. Aycan. Aycan.
Dur dur dur.
Hayır hayır.
Kanka. Kanka dur. Dur be hemen bir iş yapalım alalım veyahut da git geri. Dur. Yanına dur. Dur lan. Kanka oturdu oturdu. Öbür tarafa atlamıyor. O tarafa atlamıyor. Tek fren yaparsa olur.
Ya bir çıkartamadım be ya. Burak abi bizim ATV'yi çevirelim mi?
Allah'tan şey var. Var da.
Ne bu be bu kadar?
Kanka. Öbür taraftan gel, öbür taraftan.
Vinç mi alek?
Çamur girmeyen yeri kalmadı.
Bak vazgeçme.
O tarafa, o tarafa.